Herkese merhabalar dostlar. Yaklaşık bir beş dakika boyunca video başladı zannedip konuştuğum ve sonra böyle ekrana bir an bakıp aslında e, kaydın başlamadığını fark ettiğim bir şaşkınlıktan sonra yeniden aranızdayım. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Ee, ufak hatırlatmalarla başlayacağım videoya. Biliyorsunuz bu kanalda ben iradesinin sağlıklı canlanması nedir? İrade nedir? Sağlıklı ben ve sağlıklı biz ilişkisi nasıl e, tezahür ettirilir? Biz tekamülümüzde yaşadığımız o döngülerde neye uyanmak, neyi gerçekleştirmek ve kendimizin özünü duyarak o irade noktalarında kendimizi nasıl şifalandırarak e, inşa ederizin açılımlarını yapıyorum. Elbette bunu ilişkiler üzerinden de konuştuğumuz açılımlar oluyor ki bugün ilişkiler üzerinden bir açılım yapacağım. Açılıma geçmeden önce ufak hatırlatmalarımı yapacağım. İlk defa benimle karşılaşıyorsanız ve henüz abone değilseniz lütfen abone olunuz. Zaten aboneyseniz benimle bu alanda bu açılımları izlediğiniz, dinlediğiniz yerde o beğeni e, butonuna basmayı e, ihmal etmezseniz sevinirim. Henüz teşekkür butonunu bulamadıysanız yardımcı olayım. <laughs> Android telefonlarda ve bilgisayarlarda videoların altında direkt çıkıyor. Sanırım iPhone'larda e, telefondan izlediğinizde e, teşekkür butonu gözükmüyor ama bilgisayardan izlerseniz gözüküyor. Neden önemli bu teşekkür butonu? Çünkü sizin her teşekkürünüzün karşılığı sokak hayvanlarına destek olarak aktarılıyor tarafımdan. Peki, algoritmanın da sizin şifalandığınız ya da size iyi gelen bu açılımları elden ele dağıtmak üzere sizin beğenileriniz ve abone oluşunuzla diğerlerinin karşısına çıkmasını da sağladığını yeniden bir kere daha hatırlatayım. Ben hep bu alanı astrolojik değerlerle ve günün enerjisiyle açıyorum ve fakat biliyorsunuz ki sistemde zaman diye bir algı yok. Sistemde sadece an enerjisi var. Geçmişin geçtiği, geleceğin de henüz gelmek üzere olduğu, tek hakikatin an olduğu bir enerji var. Dolayısıyla ben bugünün enerjilerini okurken siz hangi anda ihtiyaç duyuyorsanız o zaman sizin karşısına çıkması niyetiyle alanı zamansız bir zamana açıyorum. Dolayısıyla e, açılımları dinlerken işte Ocak dedim, Şubat dedim, Cuma dedim, Pazartesi dedim, hiçbir önemi yok. O anın enerjisi sizinle birleştiğinde o şifa ve inşa alanınızda aktif oluyor, emin olunuz. Çünkü sistem öyle çalışıyor.
Peki bugün günlerden ne? Bugün on altı Mayıs Cuma. Ben size bugünün astrolojik değerlerini aldığım notlardan şöyle hızlıca göz atarak aktaracağım. Vedik astroloji, astrolojiye göre bu değerleri anlatıyorum. Ay bugün Yay burcunda ilerliyor. Bu ne demek? Kök temizliği, geçmişle yüzleşmek, kökler. Bir süredir farkındaysanız açılımlarda hep bir kök temizliği, bir geçmişe dönmek, içe dönüş, bir arınma enerjisi var. Neden? Çünkü biz e, Akrep Boğa hattında bir tutulma aksındayız ve bu tutulma aksı Eylül-Ekim gibi tamamlanana kadar biz köklerimizde bize ait olan olmayan her türlü inancı şifalandırarak ve bize hizmet hizmeti bitmiş olanları alanımızdan şükranla uğurlayarak yeniyi inşa etmek üzere arınıyoruz, hafifliyoruz, alanı temizliyoruz ki sistem yenisini gönderdiğinde biz o inşaya hazır olalım. Peki bu inşayı nerede yapıyoruz? İrade alanımızda. Biz irade alanımızda kendimizi gerçekleştirdiğimiz her noktada ilişki alanı diye yaşadığımız dünya tezahüründe de o şifa etkili oluyor. Bugün özellikle ilişkiler alanına bakıyor olacağım ben. Güneş Boğa burcunda ilerliyor. Bu içsel gücümüzün keskinliğinin arttığı, dolayısıyla arınmanın boğanın o köklenme enerjisiyle e, sağlıksız kökleri bulduğumuzda oradaki arınmanın da sağlıklı bir şekilde kökleneceği anlamına geliyor. Bu ne demek? Dünyaya o kökleri sağlıklı bir hale dönüştürüp sağlıklı bir noktadan kökleniyoruz anlamına geliyor. Venüs Balık burcunda ilerliyor. Bu da bir tamamlanma enerjisi. Dolayısıyla bu tamamlanma bizim içsel sevgimizin uyanışı ve ilahi şefkati alanda hissettiğimiz, onun nasıl bizi canlandırdığını hissettiğimiz bir tamamlanma enerjisine hizmet edecek. Bütün bu bilgiler ışığında günün açılım teması ne? Köklerde kökleri arındırmak ve kalben tamamlanmak enerjisi. Bunu ilişkiler üzerinden bakacağız. Geçmişin izlerini taşıyoruz hepimiz. Bu izlerin bazılarını şifalandırdık, bazıları henüz daha bilmediklerimiz, henüz o daha köküne varamadığımız, dolayısıyla farkında olmadığımız ve bizimle birlikte ilerlemek isterken biz bizimle sürüklenen ve bizi geride tutan bir takım e, kökler ve o köklerde de arınması gereken haller var. Ve biz bilerek bilmeyerek bu köklerde var olan o inançlarımızın olduğu, o içsel bilgeliğimizle içimizde hissettiğimiz o noktaları ilişkilerimizde aynalayarak yaşıyoruz. Peki, Sorularımız ne? Geçmişten getirdiğimiz hangi yük, hangi kök inançla ilişkilerimizi yaşıyoruz? Do-, do-, daha ziyadesiyle geçmişten gelen o yükle ilişki alanında kendi kendimize neyi sabote ediyoruz? O yük ne? Dolayısıyla bazen belki de o yükün etkisiyle ilişki bize yük gibi geliyor. Ba-, belki bazen ilişki alanındaki partnerimiz, muhatabımız bize yük gibi geliyor. Ya da biz kendi yükümüzü ona yüklüyoruz. Ne bu? Buradaki yükümüz ne? Geçmişten gelen, ona bakacağız. İlişki dediğimiz yerde herkes kendi şu anın gerçeğindeki alanına göre dinleyebilir burayı. Kimi dostuyla bir ilişki alanında yaşıyordur bunu, kimi aileyle, kimi kendini ifade ettiği, hayat sahnesinde olduğu kariyer alanıyla ilgili bu ilişkiyi yaşıyordur. Kimi de partner ilişkisinde yaşıyordur. Belki de yalnızsınız ve kendinizle kurduğunuz o ilişkide geçmişten getirdiğiniz bir inanç, bir kök size yük olarak geliyor. Ona bakacağız. Diğer kartımız ne? Ee, bugün açığa çıkan hakikat ne? Yani bu geçmişten getirdiğiniz bir yük var. Bunun ne olduğunu öğreneceğiz. Bu ilişki alanınızda nasıl bir gerçek olarak açığa çıkıyor ve bunu tamamlayarak, bunun e, kalben arınıp tamamlanması, sistemin o şefkat enerjisiyle şifalandırılması için neye ihtiyacımız var? Asa dörtlüsü geldi. Bu bir yapıdır. Bu birlikte kurulan bir yapının keyifli, bereketli, arzuyla, tutkuyla, istekle, o canlanma enerjisiyle kurulan bir yapıyı anlatır. Böyle bir yapının içerisinde e, taşıdığımız bir yük, geçmişten getirdiğimiz bir yük var belli ki ve bu bugün açığa çıkacak. Bunun ne olduğunu bakacağız. Yani neyi arındırmamız gerektiğini öğreneceğiz ve bunu nasıl tamamlayabiliriz? Bunu anlayacağız. Burada e, bu tamamlanma enerjisi belki de kurduğumuz o yapının terfinizin önündeki engel ne? Geçmişten getirdiğiniz yükle nasıl engel oluyorsunuz terfiye? Ya da ilişkinin, partner ilişkisinin akışında ilerlemekte bir tıkanıklık varsa geçmişten gelen o köklerdeki yük buna nasıl engel oluyor ve biz bunu nasıl tamamlayabiliriz? Bir nevi böyle dinleyebilirsiniz bu açılımı. Belki kendinizi hayat sahnesinde o yerinize, iradenize e, sağlam bir şekilde köklenerek yerleştirmek üzere bir arzunuz, isteğiniz var fakat bunu yapamıyorsunuz. Atalet var üstünüzde, bir basiretsizlik var. Bu hangi geçmişin yüküyle oluyor? Herkes dediğim gibi kendi ilişki alanına göre dinleyebilir. Buyurunuz. Ne olduğunu hemen enerjini görelim. Kurban zihniyeti.
Geçmişten gelen yük, kurban zihniyeti, dolayısıyla ilişkinin içerisinde kendinizi kurban gibi hissettiğiniz bir noktada dönüyor olabilirsiniz. Belki de e, para kazanmak, geçiminizi sağlamak için yaptığınız işin, o döngünün içerisinde birilerine, bir şeylere kurban olduğunuzu hissediyorsunuz. Karnımı doyurmak için bütün bu eziyete kurban olmak zorunda mıyım hissi var belki de bazı dostlarda. Belki bir arkadaşlığın, dostluğun ilişkisi alanında kurban olduğunuzu hissediyorsunuz ya da annenizin, babanızın taşıdığı o kök inançların kurbanı olarak alanda dönüyor olabilirsiniz. Böyle bir ilişki yapısı kurmuş olabilirsiniz. Dolayısıyla da artık burası akmıyordur. Bu kurban olma hali sizi gerçekten alandaki enerji olduğu gibi söyleyeyim çok da sıkıştırdı, kan revan içinde. Yani o içinizin kıyıldığı bir noktada tutuyor olabilir. Bakalım. Vallahi açık geldi, öyle de kalsın. Fedakarlık. Buyurunuz. Şimdi ben size şuradaki matematiği anlatayım. Bütün açılımın özü burası. Buyurun. Bir ilişki yapısı, birlikte, el birliğiyle, bir başka noktayla, bir başka iradeyle kurduğum o yapının içerisinde fedakarlık etmeliyim. Kendimi feda etmeliyim. Kurban zihniyeti. Bu fedakarlığı her zaman anlatıyorum. Bireysel açılımlarımızda da çok anlatıyorum danışanlarıma. Kendinizi feda ettiğiniz bir yerde ilişki yapısını kurduğunuz, bu düzeni kurduğunuz birileri kâr ediyorsa burada şefkat, burada koşulsuz sevgi, burada akışın olması mümkün değildir. Birinin tükenişi, diğerinin de bu tükenişten kâr etme hali vardır. Dolayısıyla nasıl bir durum olur burada? O ilişki kendinizi tüketerek, feda ederek verdiğiniz her türlü enerji sizden akıp tükenip gittikçe bu ilişki size yük gibi gelmeye başlar. Ve bazen sizin alanda bu ilişkinin sürebilmesi için, neyse o ilişki alanı sizin için, onun sürebilmesi için alana akıttığınız o feda hali karşınızdaki noktaya yük gelmeye başlar. Hareket edemez sizin yaptıklarınızdan, sizin verdiklerinizden. Dolayısıyla siz kendinizi feda ederek kurban ettiğinizi düşündüğünüz bir alanda O çok verme, o çok akıtma haliyle karşınızdaki kişi de kendini kurban edilmiş hissedebilir. Yani sürekli bu verme haline karşılık vermek zorunda olduğunu düşündü. Şu an bütün kaburgalarım gerildi. O kadar sıkışık bir enerji burası. Ee, böyle bir bilinç var, böyle bir kökten gelen bir inanç var. Muhtemelen burada e, sizi büyüten anne babanın kendini feda ettiğini söyledi. Saçımı süpürge ettim sizin için, yaranamadım. Buyurun alandaki cümlelere. Ben kendimi böyle feda ettim. Ben aslında onu yapmak istiyordum, böyle olmak istiyordum. Aslında çok başarılı bir öğrenciydim fakat erken yaşta evlenmek zorunda kaldım. Evlendim, çoluk çocuğa karıştım ve kendi hayallerimi gerçekleştiremedim. Dolayısıyla kendimi siz hayallerinizi gerçekleştirin diye feda ettim enerjisi. Bu yükü taşıyorsunuz. Buna benzer bütün herkes alanındaki bu enerjiyle şu anda içinizde böyle pıt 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 yükselen o duyguyu mutlaka hissedeceksiniz. İşte oraları yakalayın. Bu cümlelerin kaç tanesi size ait? Çünkü burada köklerinizden gelen bir yük var. Feda edilerek, kurban edilerek, kurban zihniyetiyle alanda var olmaya çalışma hali var. İşte böyle bir noktada döndüğünüz ilişkiler artık sizi sıkıştırıyor. Dostlar, siz var olmak üzere kendinizi birilerine feda ettiğinizde ve karşıdaki bundan kâr ettiğinde aslında sizin beklentiniz ne oluyor biliyor musunuz? O kâr ettiğin yerdeki mutluluk, huzur, bereket, bolluk, iyi hissetme, seni gördüğüm için sana verdiğim o şeylerin kâr ettiğin yerden şimdi benim hakkımı ver diye talep etmektir. Bu bir pazarlık ilişkisidir. Burada sevgiden bahsetmek mümkün değildir. Bizim maalesef topraklarımızda kendini kurban etme zihniyetiyle e, sevgiyi karıştırma hali çok vardır. Annelerimizin, babalarımızın o cümleleri, gecemi gündüzüme katarak seni büyüttüm, kendimi feda ettim, hayallerimi feda ettim hali, cümle olarak bunu bize yük olarak vermeseler de o enerjiyle döndükleri için, bizim de bu enerjiyi okuyabilme alanımız olduğu için, her birimizin olduğu için bu enerjinin bize yük olduğu bir yer var ki o yük taşınmaz, o yük ilerletmez sizi. Peki, çok belli oldu burada. Bunun detaylarına bir bakalım. Her yeni başlangıcınızda, her yeni umutla, istekle, ham enerjiyle, bir yaratım enerjisiyle başlangıcınızda ve burada bir bilinç olarak sevindirici, sizi mutlu edecek olan, e, o başarıyı getireceğini düşündüğünüz her döngünüze Kesinlikle mücadele ederek girmeliyim gibi bir kök yükünüz var. Çünkü hedef koyduğunuz o başlangıçla o başarı sizin bir yükünüz şeklinde o başarıyı kazanmak, o başlangıcı, o yaratımı, o durumu ilişkinin içerisinde yaşayabilmenin temeli bunun için mücadele etmem lazım. Gerekirse karşımdaki ilişkide olduğum o noktayla mücadele ederim. Başarılı olma hedefi için bir mücadele hali sizin yükünüz. Çünkü ben burada bu güçlüyü, bu mukavemeti, bu direnci göstermezsem var olamam. Dolayısıyla bu mücadeleyi bu ilişki alanında her döngü başladığında yeniden ve bir kere daha vermeliyim. Kendimi bu yeni başlangıçlara, bu ilişkinin içerisinde başarılı olmaya kurban etmeliyim. Bunun için de savaşmalıyım. Böyle bir yük var alanda. Peki. Zaten anlaşmazlık ve çatışma çıkmıştı. Bir defa burada açığa çıkan gerçek, arınması gereken şey tamamen maskelerin arkasında gerçek hislerinizi dile getirmek. Bu e, mücadeleden yorulduğunuzu, başarının böyle hedeflenilen bir şey olmadığını, asıl başarının kendi iradenizi canlandırmak olduğunu görün. Bakın bakalım ilişki alanlarınızda karşınızdakilere taktığınız maskeler ne? İyiyim, mutluyum, keyfim yerinde, bir sorun yok. Nasılsın denildiğinde öylesine verilen cevaplar, öyleymiş gibi davranma hali, iyiymiş gibi yapma, her şey yolundaymış gibi davranma. Neden? Çünkü başarılı olmanız lazım o ilişkide. Gerçek hislerinizi söylediğiniz anda aslında ortamda bir ikilik oluşacak. Bu tılsım ikilisi klasik destede sonsuz bir kısır döngüyü elinde döndürmeye çalışan ve bunu döndürebilmek için de alana, muhatabına, en özde de kendisine yalan söyleyen, yani samimi olmayan, maskelerin arkasında gerçekleri saklayan bir enerjiyi e, anlatır. Bunun açığa çıkması lazım, arınması lazım diyor bugünün enerjisi. Çünkü bu alanda karşınızdakiyle anlaşamadığınız ve çatışamadığınız bir enerji gibi aynalanır. Oysa içeride sizin kendi çatışmanızdır. Bu ilişkiyi sürdürmek ve bu ilişkide başarılı olmak için kendimi feda etmeliyim, kurban etmeliyim ve bundan da benim de kâr ediyor olmam lazım.
Görülmek, duyulmak, sevilmek için vermem, bedel ödemem lazım. Dolayısıyla bu yapının sürdürülebilmesi benim için başarıdır. Bunun için fedakarlık gerekir, kurban olmam gerekir. Bunlar sizin zihninizle kökten getirdiğiniz yükler, fakat kalbiniz diyor ki ben artık bunu taşıyamıyorum. İçsel olarak bu çatışmayı taşıyamıyorum. Taşıyamadığınız o yükün çatışması alanda, iş yerinde, dostlarınızla, partnerinizle, ailenizle yaşadığınız çatışma ve kaos ortamı olarak dönüyor. Çünkü o maskenin arkasında samimiyetle yüzleşmeniz ve arındırmanız gereken gerçek duygularınız var. Başarı bir ilişkiyi kendinize rağmen sürdürmek değildir. Aksine kendinizi inşa etmek için bitmesi gerekenin bittiğini kabul etmektir. Peki bu tamamlanma, bu kurban enerjisinin tamamlanması için ilahi sistemin şefkati bize nasıl akıyor? Buyurunuz, dengeyle. İçsel dengeniz ve dünya üzerindeki gerçekleriniz arasında savruluyorsunuz ve aldatıyorsunuz. Burada kendinizi aldatmak alanda e, aldatılma enerjisiyle döner. E zaten yalan dedik biraz önce. E söyledim zaten, o yalanın, o maskenin arkasındaki hakikati öyleymiş gibi perdelediğiniz yerde siz kendinizi aldatırsınız. Sistemde size sizi aldatanları, arkanızdan iş çevirenleri, yalan söyleyenleri getirir. Dolayısıyla diyor ki sen kendi hakikatine uyanıp duy, şu an sistemin şefkati akıyor alana. Dengeni bozan şey iç gerçekliğini reddetmek. Senin hiçbir şeye feda olmana gerek yok. Kurban olmana da gerek yok. Seni var olduğun şekilde birilerinin ilişki alanında kabul etmesi için senin kendini kabul etmen gerekiyor önce. Dolayısıyla burada kendini tam bütün olarak kabul et. Sağlıklı, sağlıksız, aydınlık, karanlık, iyi, kötü, bütün bunların ötesindeki senle kavuş. Çünkü sistem seni bir bütün olarak görüyor. Ve o bütünlüğü, o tamamlanma enerjisini, o bütününe şefkat akıtıyor. Sen eğer kendini eksik, kurban, sen kendini feda edilmesi gereken bir noktada görürsen, sistem bütününü tamamlamak için habire kurban edildiğin o ilişkileri, o aldatılmayı getirecek. Ama sen dengeni bulduğunda iki uç arasındaki savrulmayı Kendine iyi gelen bir noktada dengeleyebildiğinde kanatlarını iki yana doğru açarsın ve o dengeyle ilerlersin. E bu da senin kendini bulmana hizmet eder. Kendini bulduğunda tamamlanır. Kendini bulduğunda o yalan, aldatma, samimiyetsiz olan mış gibi enerjiyi alandan kaldırırsın. Kendini tam ve bütün olarak kabul ettiğinde iradene yerleşirsin diyor. Vallahi buraya başka hiçbir kart çekesim yok. O kadar net bir akışla geldi ki dostlar. Şifası dinlediğiniz anda sizin alanınızda inşa ile karşılık bulsun umarım. Ben aldım, kabul ettim. Dinlediğiniz anda alanınızda şifa olsun.